Dediler sallallahu aleyhi ve sellem. Ruhtan anlat bize. Yahudiler geldi. Nasıl bir şey bu ruh? Bize tarif et. Allah Teala da ayet-i kerime indirdi. Kulir ruhu min emri Rabbi. Ruh Rabbimin işidir. Ve mâ utitum minel ilmi illa kalîlâ. Size çok az bir ilim verildi. Ruhu bilemezsiniz. Bak biz daha kendi ruhumuzu bilemiyoruz. Hadi herkes tarif etsin ruh nasıl bir şey? Bizi ayakta tutuyor, yaşatıyor, gördürüyor, görmemizi ruh yapıyor. İşitmemiz ruh işitiyor. Konuşmamız ruh konuşuyor. Ruhun bedenden çıkınca görmüyorsun, işitmiyorsun, konuşamıyorsun. Hatta bir yerini kesseler hissetmiyorsun bile. Demek ki bütün bedendeki bütün marifetler neyle oluyormuş? Ruh ile oluyor. Ruh nerede? Vücudunun neresinde? Bu bile belli değil ha. Ruhumuz vücutta mı değil mi? O da belli değil. Ruhumuzun şu bedenle bağı bile izah edilemiyor yani. Yani vücudun şurasına şurasına falan diyemiyorsun. Yani bu bedenle alakalı bir şey değil ruh. Çok farklı bir şey. Çok farklı bir şey. Yani ruh bedende durmuyordu bile. Allah nefsi yarattı ruh bedenimizde. Ruhla tanıştırdı. Birbirine öyle sevdiler. O öyle durdu yani ruh. Yoksa öteki türlü ruh bedende durmuyordu. Ruh çünkü madde değil, manevi bir şey. Manevi olan şeyi sen madde olan bedene nasıl sığdıracaksın?